Of ya, ailem beni evden de kovdu. Ya doğru söylüyorlar. Evde çok yaramazlık yaptım. O yüzden beni evden kovdular. Ben ne yapacağım dışarıda ya? Neyse, elimdeki suları belki satarak birazcık para kazanabilirim. Sinemadan çıkan insanlara su satsam bence para verirler. Hem zaten havada çok sıcak. Kesin su alırlar. Neyse bir gideyim bakayım. Şuradan bir gidelim. Ya bu aralar sinemaya çok gidiyor insanlar. Kesin alırlar kesin. İnanıyorum. Şurada birazcık bekleyeyim insanlar gelsin.
Merhaba.
Merhaba abi, bir tane su alır mısın lütfen? Bak elimde su var. 10 TL sadece.
10 TL mi? Aslında canım su çekmiyor ama. Hadi ver bir tane alayım bari.
Yaşasın yaşasın. Alın abi suyu vereyim size.
Tamam küçük kız. Oo, suyun da buz gibiymiş. Tamam, al bakayım sana 20 TL.
Yaşasın. 20 TL mi oldu? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Yaşasın, 20 TL kazandım bile. Neyse yeni kişiler bekleyeyim. Aa, orada bir kadın var. Abla su alır mısın? Sadece 10 TL.
Aa, sen ne kadar tatlı şeysin. Al sana 100 lira.
100 lira mı? Gerçekten mi? Yaşasın. Vay canına, 120 liram oldu. Al abla sana suyunu vereyim. Buz gibi su gerçekten.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz abla. Yaşasın, 120 TL'm oldu bile. Ne kadar şanslıyım ya. Annem beni evden kovdular. Ama 120 lira buldum. Bununla çalışıp daha çok para kazanmam gerekiyor. Nasıl çalışabilirim ki? Buldum. Yaşasın. Garsonluk yapabilirim. Evet. Garsonluk yaparak daha fazla para kazanacağım. Garsonluk için garson kıyafeti giymem gerekiyor. Bu parayla gidip kıyafet satın alacağım. Hadi bakalım, elbiseci zaten hemen orada. Garsonlar buralarda bir yerde restorançı tanıyorum. Onlar kesin beni işe alır. Ya aslında güzel hamburger yaparım. O yüzden şanslıyım. Hadi bakalım. Evet, elbiseci açıkmış neyse ki. Hemen bir gideyim. Oo, burada müşteriler de var. Acaba burada mı çalışsam? Neyse, beni buraya işe almazlar. Merhaba abla, garsonluk için burada bana göre bir kıyafet var mı?
Var var. Şu taraflarda falan.
Bakayım. Oo, gerçekten varmış. İnşallah ucuzdur ya. Abla ne kadar?
120.
120 lira mı? Tam da benim parama göre, vay. Çok şanslıyım. Neyse tamam abla, ben bu kıyafeti alacağım. Buyurun 120 TL. Şöyle vereyim size.
Tamam. Hadi bakalım şu kıyafeti arka kabinde giyineyim hemen. İnşallah bana göre gelir ya. Tamam, tam bana göre oldu. Kesin beni işe alırlar. Hemen bir gideyim ve restoranda çalışmaya başlayayım. Görüşürüz abla. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ay hadi bakalım çabuk çabuk gideyim. Hemen gideyim. Restoranda çalışayım ki. Ay hemen gideyim de şu hamburgeri götüreyim. Çok geç kaldım. Nerede müşteri? Ha burada. Hanımefendi gerçekten hamburgeriniz hazır. Şu şekilde vereyim size.
Ya of, nerede kaldın 2 saat ya? İşte geç kalacağım.
Ya hanımefendi üzgünüz, bizim hatamız gerçekten. Buyurun.
Ya hanımefendi benimki nerede kaldı ya? 2 saattir bekliyorum. Benim hamburgerim nerede?
Hanımefendi çok özür dileriz, gerçekten getiriyoruz.
Ya of bıktım ya. Ben bir daha gelmem buraya.
Of tamam tamam getiriyorum. Ya ne yapacağım ben ya? Çok zor bir iş. Kimseye yetişemiyorum.
Ya altı üstü bir tane hamburger yapıyorsunuz. Ne kadar zaman ayırabilirsiniz ki?
Bir kahve alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz. Bir dakika ben getiriyorum. Ay hemen bir kahve yapayım. Patron da orada geldi herhalde. Neyse hemen bir gideyim bir kahve getireyim. Tamam. Kahveyi zaten hazır olduğu için hemen götüreyim. Ay şöyle. Nerede müşteri? Ay hemen götüreyim. Çok heyecanlıyım. Ay hemen şu kahveyi götüreyim. Aa, yanlışlıkla üstünüze döktüm efendim.
Ay yandım yandım. Bu ne biçim dükkan ya?
Efendim çok özür dilerim. Yanlışlıkla elimden kaydı.
Buraya iş sahibi gelebilir mi?
Aa, patronum özür dilerim. Yanlışlıkla elimden kaydı.
Ya bir kahve götürmeyi beceremiyorsun ya.
Patron gerçekten özür dilerim. Elimden kaydı. Bilerek yapmadım. Bir dahakine olmayacak söz.
Seni kovuyorum, git buradan.
Kovuyor musunuz? Olamaz. Özür dilerim efendim. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Kovuldum da.
Özür dileriz efendim. Ben gerekeni yaptım, onu kovdum.
Tamam ya, ben de işime geç kaldım. Gideyim artık.
Hiç. Of ya, hiçbir iş bulamadığım için sokakları temizliyorum. Yani çöpçü oldum. Şuradaki çocuklara bakın, bir de bana bakın ya. Neyse şuralardaki çöpe de bakın. Ya insanlar neden dışarılara çöp atar ki?
Ay ezik kız seni. Sen çöpçü müsün? Al bakayım şunu da temizle o zaman. Al sana çöp.
Ya neden yere çöp atıyorsun ya? Orada çöp kutusu var, gidip atsana.
Ay senin gibiler temizlesin diye yere atıyorum bir kere. Ezik kız.
Sana iş kalmaz ki.
Bana iş kalmaz mı ya? Siz yerlere çöp atmasanız bana iş kalır aslında. Ya baksanıza şuradaki çöpleri bile var.
Ay onu biz koymuştuk senin gibiler temizlesin diye. Çöpe kadar götüremeyiz de.
Ya siz ne kadar terbiyesizsiniz ya. Sokağa çöp atılmaz bir kere. Çöp kutusuna atılır. Neyse şunları temizleyeyim.
Siz atın ne olacak ki?
Ya of, tam dalga geçiyorlar ya benimle. Neyse şu çöpü de topladım. Ya sizinle uğraşamayacağım. Şuraları da temizleyeceğim.
Neyse çöpçüyle uğraşamayız.
Ay vallahi uğraşırdım da canım sıkıldı biliyor musun, senin gibi eziklerle uğraşmaktan canım sıkılıyor benim. Neyse sen temizle temizle, aferin, bizim evin önünde temizlesene bak şurada. Gel gel şuraları da temizle.
Ya bizim eve de git ya.
Ya of, bildiğin hizmetçi yaptılar beni. Her yeri temizleyeyim bari. Ya ne kadar terbiyesiz çocuklar ya.
Zengin olsaydın sen de bizimle oynardın.
Sizinle oynamak isteyen kim? Sizin gibi terbiyesizlerle oynamam ben. Neyse buraları temizledim. Şuraları da temizleyeyim bari. Of, her yere çöp atıyorlar ya insanlar. Yanı başlarında çöp kutuları var. Gidip atsalar ya. Ben de yorulmamış olurdum hem. Neyse şurayı da temizleyeyim. Akşam da oldu zaten, eve gitmem gerekiyor.
Ay kızlar gördünüz mü ezik kızı?
Ay hala benimle dalga geçiyorlar. Neyse gideyim, akşam oldu. Artık çöpçülük paramı almam gerekiyor. Gidip patrondan paramı alayım. Benim patron da buralarda bir yerde olacaktı. Aha burada. Patronum, tüm işi hallettim. Dediğiniz tüm sokakları temizledim. Gerçekten artık maaşımı alabilir miyim?
Çok güzel bir iş başardım. Bu senin hakkın.
Teşekkür ederim patron. Vay canına, burada çok para var. Yaşasın. Ya, bu parayla çöpçü arabası alabilirim. Ve çöpçü arabasıyla daha fazla para alabilirim. Bu şekilde daha da çok zengin olacağım. Yaşasın. Hemen gideyim de çöpçü arabası alayım yarın. Çöpçü arabasıyla çok güzel işler başaracağım. Tabii 600 lirayla çöpçü arabası alamam. O yüzden kiralamam gerekiyor. Neyse arabacı neredeydi ya? Sabah giderim. Ya o burada bir arabacı var. Evet. Tam otelin karşısında bir. Hemen şuradan kendime çöpçü arabası alabilirim ve satılıyor. Fakat bir sıkıntı var. Ben ehliyetim yok. Nasıl yapacağım? Neyse oraya sorarım. Buraya bakan var mı? Buraya bakan.
Evet.
Aa buradaymış. Ben buradan çöpçü arabasını satın alacağım da fakat satın alacak kadar param yok. Kiralayabilir miyim?
Evet tabii ki de.
Bu arabayı sürebilecek biri var mı? Mesela kiralayınca birileri sürüyor ya hani.
Evet var. Biz süreriz istediğin yere ama paran varsa.
Param var. Ne kadar?
Günlük 600
Günlük 600 lira mı? Tamam.
Günlük 600 lira.
Tamam buyurun, benim tam da o kadar param var. Çalışmıştım. Evet, artık bu arabayı alabilirim, yaşasın. Hadi o zaman siz sürün, ben de istediğim yerde durdurayım arabayı. Hemen bineyim şu arabanın arka tarafına. Tabi binilirse. Arkaya biniliyor mu ya? Binilmiyormuş. Neyse ben de yanına bineyim bari. Bir dakika hanımefendi, ben de geliyorum. Heh, tamam bindim, hadi sürün. Gidelim. Yaşasın, artık çöpçü arabam da var. İstediğim yerde durduracaklar. Şimdi buradaki tüm çöpleri toplayacağım ve daha çok para kazanacağım. Yaşasın. Evet, bu mahallede çok çöp var. Hadi yürü. Tamam bak şu evin önünde çöp var. Bunun da var. Bir yerde dur, oradan başlayalım. Tamam. Hadi bakalım şu çöpleri almakla başlayalım. Aldım. Çöpleri şuraya çöp arabasına atalım. Tamam. Şuradakilerini de alayım bir dakika. Sen de bana yardım etsene, şunları da alalım. Şunları aldım. Şuradakilerini de alayım. Aa, çok kötü kokuyorlar ya. Çok zor bu iş. Neyse. Hemen koydum. Yaşasın. Artık tüm çöpleri topladım. Evet, evlerin önleri tertemiz oldu. Artık arabaya binip gidebiliriz. Diğer çöpleri almaya gidelim. Çok para toplayacağım. Yaşasın. Ve bu parayla kendime bir dükkan açacağım. Hadi yürü şoför abla. Evet.
Var. <laughs>
Evet, geldik. Şimdi gideyim ve patronumdan maaşımı isteyeyim. Çöp kutusunu şurada bekletin. Aynen, ben şimdi gidip patronumdan tüm maaşımı isteyeceğim. Sonra daha fazla para kazanacağım. Hadi bakalım. Patron patron. Bak çöp arabası aldım kendime sizin verdiğiniz parayla.
Çok
Ve daha çok çöp bulu topladım. Lütfen bana daha çok maaş verebilir misiniz?
sen bunu hak ediyorsun.
Oley, yaşasın, daha çok para, daha çok para, yaşasın. Hemen bununla gidip hayalimdeki mesleği açacağım. Ay, bununla gidip hayalimdeki mesleği açacağım. Tabii ki de güzellik salonu. Hemen gidip açmam gerekiyor. Bu parayla çok fazla para var çünkü burada. Hemen gideyim.
Yaşasın, bir tane güzellik dükkanı açtım. Ve bu dükkanla daha fazla para toplayacağım. Artık çok zenginim resmen. Ve dükkanım çok güzel işletiliyor. Hadi bakalım tekrardan kasama geçeyim ve müşterinin gelmesini bekleyeyim.
Ay bu dükkanı çok sevdim ya. Şehrimizde bir güzellik salonu var artık. Hemen gideyim. Şey ben saçımı yapacaktım da. Yapabilir miyim?
Tabii ki de hanımefendi, hemen gelin oturun yapalım.
Teşekkür ederim. Şu şekil.
Makineyi ayarlayayım. Ne renk istiyorsunuz saçınızı?
Pembe istiyorum, pembe.
Tamam, pembe ayarladım. Tamam. Ayarladım hanımefendi. O sizi saçınızı pembeye boyayacak, merak etmeyin.
Ay gerçekten boyuyor.
Neyse, yeni müşteriler bekleyeyim. Artık dükkanımız çok güzel işletiliyor.
Teşekkür ederim. Saçım tam istediğim gibi oldu. Çok güzel oldu. Ben gidiyorum. Bu da senin paran.
Teşekkür ederim para için. Bay bay. Ay valla bugünkü müşteriler de çok fazla geliyor hepsi ya.
Merhabalar.
Merhaba hanımefendi.
Şey, ben rüyamda bir tane saç gördüm hanımefendi. Çok güzel böyle saçım böyle tam bir padişah saçına döndü.
Padişah saçına mı döndü? Hanımefendi iyi misiniz?
Pardon ben daha yeni uyandım da neyse. İnternetten gördüm saç kuaförünüz harikaymış da. Ben saçımı yeşile boyamak istiyorum.
Hanımefendi yeşile mi? Tamam gelin oturun, ben size yapayım. Ay bir dakika, ben boyamayacağım, kadın boyayacak. Evet gelin oturun hanımefendi.
Oturdum.
Şu şekilde ayarlayayım. Tık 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 tık. Tamam hanımefendi. Artık o sizin istediğiniz yeşile boyayacak.
Vay canına, artık rüyamdaki gibi olacak saçım.
Evet. Hanımefendi delirdi herhalde. Saçını yeşile boyuyor. Şahsen pembeye boyatını gördüm. Kahverengiye boyatanı gördüm ama yeşile boyatanı görmemiştim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.